Sevgili anneler, babalar, herkese merhaba. Çocukların online öğretimi ve eğitimi ile ilgili derslerin daha verimli geçmesi, çocukların dikkatlerini daha iyi sürdürmeleri için bize çok soru sordunuz. Biz de size bununla ilgili bazı önerilerin olduğu bir video hazırlamaya karar verdik. Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Bu geçici bir süreç ve inşallah çocuklar en kısa zamanda okullarına, öğretmenlerine ve arkadaşlarına kavuşacaklar. Ama o zamana kadar daha verimli nasıl geçebilir? Bunlarla ilgili düşüncelerimizi paylaşmak istiyorum. Öncelikle çocuğun canlı derste kullandığı, online derste kullandığı bilgisayarın ya da tabletin mutlaka sadece bu işte kullanılması gerekir. Eğer çocuk bu bilgisayar ya da tabletle aynı zamanda oyunlar oynuyorsa bu çocuğun derse dikkatini vermesi çok zor olabilir. Çünkü o araç çocuk için bir eğlence, bir oyun aracı. Peki hocam ikinci bir tablet ya da bilgisayar yoksa ne yapalım? Canlı dersler, online dersler bitene kadar o araçtan, yani o tablet ya da bilgisayardan oyunu kısıtlayabilirsiniz. Belki farklı alternatifler bulabilirsiniz. Telefonunuzdan ya da farklı araçlardan oyun ihtiyacı çocukların karşılanabilir. Bunun yanında ergonomi de çocuk için çok önemli. Yani masanın, sandalyenin ebatları. Çocuğun ayaklarının yere basması dikkatini daha iyi vermesini sağlayacak. Çünkü zaten eskiden beri gelen bir söz de var. Ayaklarının yere basıyor olması. Çocuklar ayaklarını yere basacak uzunlukta olurlarsa, otururlarsa sandalyelerinde dikkatlerini daha iyi verebilirler. Bir diğer konu ise çocukların hangi kıyafetle ekran karşısında oldukları. Eğer çocuklar ev kıyafetiyle ekran karşısına geçerlerse doğal olarak ders moduna, o ruh haline geçmekte zorlanabilirler. Okul kıyafeti olmasa bile günlük bir kıyafetle, dışarıda kullanılan kıyafetlerle çocuğun derse katılması onun dikkati içinde olumlu, etkili bir yöntem olabilir. Ve son olarak anne babanın online derslere karşı ve eğitime karşı tutumu çocuğu çok etkiler. Eğer anne baba online derslere karşı ya zaten bu yeterince faydalı olmaz diye bir tutumu varsa ve bu çocuğa yansıyorsa çocuktan bu verimi alamazsınız. Aile inanmazsa çocuk da inanmaz. Herkese sevgiler, saygılar.